Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Yahudiler, Hristiyanlar bir temel üzerinde değildir dediler. Hristiyanlar da Yahudiler bir temel üzerinde değildir dediler. Halbuki onlar kitabı okuyorlar, bilmeyenler de tıpkı onların sözünün benzerini söylemişlerdi. Artık Allah kıyamet günü ayrılığa düştükleri konuda aralarında hüküm verecektir. Allah'ın meclislerini içlerinde Allah'ın adının anılmasından men eden ve onların yıkılmasına çalışandan daha zalim kim olabilir? İşte bunlar oralara korka korka girmekten başka bir şey yapmazlar. Onlar için dünyada bir rezillik, ahirette de büyük bir azap vardır. Doğu da batı da Allah'ındır. Nereye dönerseniz Allah'ın yüzü, zatı oradadır. Şüphe yok ki Allah rahmeti bol olan, her şeyi çok iyi bilendir. Onlar dediler, Allah bir erkek çocuğu edindi. O bundan münezzehtir. Aksine göklerde ve yerde olanların hepsi O'nundur. Hepsi O'na boyun eğmişlerdir. O gökleri ve yeri orijinal bir şekilde yaratandır. Bir şeyin olmasını dilediği zaman ona sadece ol der. O da hemen oluverir. Bilmeyenler dedi ki, Allah bizimle konuşmalı veya bize bir mucize gelmeli değil miydi? Onlardan öncekiler de onların sözünün benzerini söylemişti. Kalpleri birbirine benziyor. Biz ayetleri kesinlikle bilen bir topluluğa açıkladık. Şüphesiz biz seni bir müjdeci ve uyarıcı olarak gerçekle gönderdik. Sen cehennemliklerden sorumlu değilsin.